Hepinize selam arkadaşlar. Bu Instagram takipçi hilesi yapacağız. Gördüğünüz gibi bu Instagram adresimizi takipçi atacağız arkadaşlar. Ücretsiz ve güvenilir olarak arkadaşlar takipçi atacağız. Hiçbir bilginizi vermeden arkadaşlar böyle takipçi atabilirsiniz. Sitemizin ismi Takipist. Bunu açıklama linkten olursa arkadaşlar bu siteyi. Açıklama linkten bu siteye geldiğinizde önce kayıt olmanız gerek bu siteye. Buraya kullanıcı adınız, isminiz, soy isminiz, e-posta, telefon numarası ve parola ve parola tekrar. Buraya üyelik sözleşmesini tıkladıktan sonra arkadaşlar siteye kayıt olabilirsiniz. Eğer kayıt olmadı bir sıkıntı veya bir hata oluşursa şuradan WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu tarz takipçi ilerlemenin devam için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kanala abonesiniz zaten. Eğer size de atmamı istiyorsanız takipçi veya izleme veya beğeni yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kullanıcı adınızı bıraksanız yeterli. Hemen şuradan siteye giriş yap diyorum. Siteye girince böyle bir ekran karşılıyor. Burada bakiyeniz, harcanan tutar ve bakiye durum ve üyelik statüsü olarak yerler var. Burada hemen sipariş verme yerimiz var. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü platform mevcut sitede. Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Telegram, Facebook, Spotify, Twitch olmak üzere bir sürü platform var. Ben hemen şuradan arkadaşlar Instagram takipçi yabancı diyorum. Sonra burada size uygun olan servis seçiyorsunuz. İster karışık takipçi ister yabancı gerçek takipçi seçebilirsiniz. Buradan bunu seçtikten sonra arkadaşlar buradan açıklama kısmını okumayı unutmayın. Her serviste bu açıklama değişiyor. Buraya kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Hemen şuradan arkadaşlar kullanıcı adımızı alıyoruz. Buraya miktar minimum 20 maksimum 100 bin atabilirsiniz arkadaşlar bu serviste. Ben şöyle hemen 300 takipçi sipariş vereceğim. Sonra arkadaşlar buraya tıklayarak hemen sipariş ver diyoruz. Ve gördüğünüz gibi siparişimiz başarılı. Hemen siparişin kısmına bakıyorum. Ve şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar sipariş alındı da sipariş alındı yükleniyor. Tamamlandı, kısmen tamamlandı, gönderim sırasında olarak görünüyor burada. Burada arkadaşlar tutarını, fiyatını görebilir, miktarını görebilir. Başlangıçta kaç takipçi vardı, kaç kaldı. Onları buradan görebilirsiniz. Zamanla tanrı dahil her şeyini buradan inceleyebilirsiniz. Sonra burada servis listesi kısmı var. Buradan arkadaşlar hangi servis yapmak istiyorsanız buradan fiyatlarına bakabilirsiniz. Buradan servisleri filtre diyerek gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela YouTube abone, YouTube abone garanti yok. Bunun işte fiyatını kaç tane sipariş verebilirsiniz onu buradan takip edebilirsiniz. Veya buradan mesela Twitter izlenme, TikTok beğeni, karışık beğeni fiyatına göre ve detaydan bundan daha fazla bilgi alabilirek servis satın alabilirsiniz arkadaşlar. Sonra burada bakiye ekle kısmımız var. Buradan siteye bakiye yükleyebilirsiniz. Burada ödeme yöntemi seçerek. Sonra arkadaşlar buraya yüklenecek tutar ve ödeme yap, hepsi bu kadar. Aşağı taraftan PayPal ile ödeyebilirsiniz arkadaşlar. Ödeme yaptıktan sonra buradan arkadaşlar size bilgilendirme bölümünde görünecektir. Oradan faturanıza falan bakabilirsiniz. Eğer bir hata veya bir yanlışlık olursa buradan WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Ben şöyle hemen sipariş kısmına giriyorum. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar hala sipariş da Instagram sayfama bakıyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an 200 takipçi gelmiş. 12.500 vardı. 300 takipçimiz gelmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Siz de bu sayede takipçi kasabilirsiniz kolay bir şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsinde profil fotoğrafı var. Buradan arkadaşlar uygun bir şekilde takipçi kasabilirsiniz bu site sayesinde. Bu sitenin linkini açıklama linklerinde mevcut. Eğer size de atmak istiyorsanız yorumlar kısmına kullanıcı adınızı yazmanız yeterli. Bir takipte görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.